Evet efendim, Çeço ve Çeviçella işbirliğiyle yapmış olduğumuz ödül gününden sevgili hanımefendiler Elif Sahin ve Tuğba Çağlar hanımefendiler bizlerle birlikteler. Tuğba Hanım'la başlamak istiyorum. Tuğba Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım mı?
Merhabalar, ben Tuğba Çağlar. FirstCare Derneği'nin başkanıyım. Bu projede yer aldığımız için çok sevindim. Bizim için çok güzel bir tecrübe oldu. Bilhassa zaten bu konuda biraz daha Almanya'dan geldiğimiz için biraz daha bilinçliyiz o konuda. Burada da mühürlüğe girmesi bizi çok sevindirdi.
Şimdi burada Almanya'da da var dedin. Yani çok sık mı yoksa burada daha mı iyi? Ne demek istersiniz bu konuda?
Ya şimdi biz bununla büyüdük. Ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Biz zaten
Bu bilinç daha mı çok aşılanıyor orada?
Evet, mesela benim kızım 3. sınıfta ve 3. sınıfta öğreniyor bile çöpün nasıl recycling olması gerektiğini, nereye atılması gerektiğini, neye dikkat etmesi gerektiğini biz önceden öğreniyoruz.
Aslında ne kadar temel şeyler değil mi? Şu anda geç kalınmış gibi gözüküyor.
Evet, maalesef öyle.
Sizin de izleniminiz bu yönde oldu. Teşekkür ederiz. Elif Hanım'a da bir söz verelim. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben de FirstCare'in başkanlarından biriyim. Çok güzel bir proje. Tabii ki çok sevindik bu projenin içinde bulunmaktan. Dediği gibi doğru, biz şeyden yanayız. Bütün eğitimin aslında çocukluktan başlaması, her eğitimin, bu hele ki sıfır atık eğitiminin baştan başlaması çok çok önemli. Yani ailede aslında başlaması gereken, sonra da okullarda ve çevreye de yayılması gerekiyor. Çünkü biz şunu öğrenmemiz gerekiyor. Biz çevremizi güzelleştirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Nerede yaşarsa yaşayalım, çevremize bir pikniğe gittiğimizde görüyorsunuz her yer batıktı.
Kesinlikle.
Şimdi bakıyoruz daha temiz, daha bilinçli insanlar, bilinçli çocuklar yetiştirirsek ileriki belki daha güzel olacak. Bu projede bu şekilde katkı olduğu için çok mutluyuz. Gerçekten çok seviniyoruz. İnsanoğlu gerçekten yaşadığı ortamı güzelleştirmeli. Sadece doğa değil, hayvanlar olaraktan da olsun, insan olaraktan, yani bulunduğunuz yer, gördüğünüz zaman hani derler ya, ne kadar iyi bir insan neşe saçıyor.
Evet.
Bu işte hepsinde olması gerekiyor ve insanlar sizden memnuniyet duyması gerekiyor yaşadığınız yerde olduğunuz için.
Evet, bununla ilgili de aslan yattığı yerden belli olur diye bir atasözümüz var.
Çok güzel, aynen. Kısa bir özetle de atasözünden. <laughs> Teşekkür
Aslında atasözlerimiz bize çok şey anlatıyor fakat çalışma hayatı vesilesiyle çocuklarımızı ihmal ediyoruz zannediyorum.
Evet, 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 çok katılıyorum.
O aradaki dengeyi sağlayamıyoruz diye düşünüyoruz.
Evet,
Biz de bunu eğitim gönüllüleri olarak sizler gibi değerli paydaşlarımızla birlikte aşmaya çalışıyoruz. Hedef 81 il tüm çocuklar ve dünya çocuklarına ulaşmak. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık.
evet. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten sadece Almanya değil, biz yardım olaraktan birçok ülkeye de yardım ettiğimiz için ilk başta tabii Türkiye'deki ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye çalışıyoruz ama dediğim gibi bütün önce gerçekten edep ve ahlak geliyor. Her şeyin, bütün eğitimin başında edep ve ahlak geliyor ve karşı diğer arkadaşını, komşusunu rahatsız etmeyeceği şekilde yaşamaları gerekiyor. Aynı bu da atıkla ilgili. Bir piknik yaptığınız zaman, attığınız zaman, geri toplamadığınız zaman geri geldi.
Bunu söylemeye gerek olmamalı.
Evet, gerçekten bunları söylemeye gerek olmamalı.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz bizi de ortak kıldığınız için bu güzel projeye.
Eksik olmayın ki varsınız o nedenle.
Çoğalmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Varlığınız daim olsun diyoruz. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız için, örnek ablalar olduğunuz için bütün çocuklar adına size teşekkür ediyoruz.